Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Transfer haberlerine tekrardan devam ediyoruz. Uzun bir aradır transfer haberleri atmıyorduk. Daha çok değerli arkadaşlar maç hakkındaki yorumlarımızı, daha çok skor tahminlerini yürütüyorduk. O tarz videolar atıyorduk. Ancak artık hafiften bir transfer videolarına geçelim dedik. Sıcağı sıcağına hemen sizlere transfer haberine geçeceğim. Yalnız transfer haberine geçmeden hemen önce değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 20 Ekim gecesinde bir çekilişimiz var ve çekilişimiz 20 Ekim gecesinde sonuçlanacak. 40 adet forma dağıtıyorduk değerli arkadaşlar. Çekilişimize katılmak isteyen değerli arkadaşlarımız kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlar kısmına katıldım yazsın. Videoyu beğen, kanala abone ol, yorumlar kısmına katıldım yaz. Veya abone ol, katıldım yaz. Öyle de okeyiz değerli arkadaşlar. Öyle de kabul ediyoruz. Birinci önceliklerimiz kanalımıza abone olman, yorumlar kısmına da katıldım yazman. Bu iki öncelikten değerli arkadaşlar bizim önceliklerim arasında olduğunu söyleyelim. Çekilişimize katılmak isteyen değerli arkadaşlarımız için bunu söylüyoruz. Değerli arkadaşlarımız, biliyorsunuz ki dün Türkiye maçı, Türkiye-İzlanda maçında 4-2'lik bir skorla kazandık. Bu maçta golünü kaydeden ve skoru 1-1'e getiren İrfan Can Kahveci gerçekten tebrik ediyoruz. Tabii net olarak hatırlamıyorum. Ya 1-1'di ya 2-1'e getirmişti skoru. Onu net bir şekilde hatırlamıyorum. Ancak İrfan Can Kahveci'nin gerçekten uzaktan attığı gol harikulade bir goldü değerli arkadaşlar. Sadece bu golüyle yetinmiyor. Çok golü var. Gerçekten uzaktan attığı, mükemmel attığı goller haddi hesabı yok değerli arkadaşlar. Bu futbolcu bence harcanıyor. Şöyle harcanıyor değerli arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'de çok şans bulduğunu düşünmüyorum ben. Yani şimdi Mourinho'nun ben de çok şans verdiğini de düşünmüyorum bu futbolcuya. Ki zaten mükemmel bir ayağa sahip olduğunu söylemekte fayda var. Bence değerli arkadaşlar <clears throat> Beşiktaş'ın zaten bu konuda transfer hareketliliği olduğunu söyleyelim İrfan Can için. Büyük ihtimalle de Beşiktaş oyuncuyu büyük, büyük ölçüde bitirecek. Oyuncu Beşiktaş'a gidecek gibi gözüküyor değerli izleyenler. Zaten dün geceden bu yana oyuncunun son postlarına baktığımız zaman Instagram'da bayağı bir Come to Beşiktaş yazılarını görmekteyiz. Bu konuda ben Beşiktaş'ın bir adım atacağını düşünüyorum. İrfan Can Kahveci'nin Beşiktaş yolunda olduğunu söyleyelim. Yakındır değerli arkadaşlar. Gerçekten zaten İrfan Can da artık sürekli bir şekilde forma bulacağı, bulabileceği, oynayabileceği, yedek konumunda beklemeyeceği bir takımda artık zaten zamanın üzerinden geçti. Yani İrfan kalitesinde bir futbolcunun, İrfan düzeyinde bir futbolcunun, ki sadece bu maçlar üzerinde söylemiyorum. Başakşehir'de oynarken bu futbolcu değerli izleyenler PSG olsun, Kızıl Yıldız olsun, Leipzig olsun her türlü takıma gol atıyordu. Yani böyle bir futbolcunun hele hele Türkiye şartlarında yani yerli bir futbolcumuzun bu şekilde yedekte bırakılması kabul edilemez. Gerçekten kabul edilemez. Yeteneklerinde mükemmel derecede bir futbolcu. Ya ben üstüne tanımıyorum yerli, şu an yerli futbolculardan ya. Tabii ki hani genç futbolcularımız var Avrupa'da ancak sadece Türkiye özelinde şu an söylüyorum. Hani Arda var, özellikle Kenan Yıldız. Ben Kenan Yıldız'ın da Arda'nın üzerinde de olduğunu düşünüyorum. Gerçekten Kenan çok ayrı bir yetenek. Ki bugün Messi'nin açıkladığına göre işte yani bu krampon adayları vardı. Hani ayakkabı krampon meselesi falan vardı. Hani Messi'nin ayakkabılarından giyebilecek 10 tane özel futbolcu falan filan seçmelerini istemişlerdi. Messi Kenan Yıldız'ın ismini verdi mesela. Arda'nın ismini değil de Kenan Yıldız'ın ismini verdi. Yani Kenan çok ayrı bir yetenek. Ki zaten dün oyuna girdikten sonra oyun bir ateşlendi zaten. Bir gördünüz, Türkiye maçını izleyenler varsa bir oyun tekrar izlesinler değerli arkadaşlar. Yani Kenan girdikten sonra oyun başka bir seviyeye evrildi. Bunu da söyleyeyim. İrfan Can harcanıyor. İrfan Can'ın bir an önce takım değiştirmesi gerekiyor. Net. Nokta bitti. Yedek kalmaması gerekiyor. Ha bu Beşiktaş mı olur, Galatasaray mı olur bilemiyorum. Bak Galatasaray'da ben bir Galatasaraylıyım mesela. Galatasaray'ın da bir adım atmasını isterim sonuçta. İrfan Can kalitesinde bir futbolcu konuşuyoruz. Süper Lig'in şu an çoğu yıldızından bence önde yani. Yani gerçekten İrfan şu an olması gereken konumda değil. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Şu an Avrupa'nın açık ve net bir şekilde söylüyorum, çok iyi kulüplerinde oynaması gerekiyor. Bak İngiltere Premier Lig düzeyinde bir futbolcu. Net. Nokta. İngiltere Premier Lig'de oynaması gereken bir futbolcu. İrfan Can Kahveci. Değerli arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olup yorumlar kısmına katıldım yazarsanız gerçekten güzel olur. Çekilişimize de katılmış olursunuz bu sayede. Abone sayımızı yüksek tutmaya bakalım. Transfer haberleri elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Tabii bazı kanallar o yalan yanlış haberler tak diye tak diye atıyorlar. Biz değerli arkadaşlarımız gündemde olan ve transfer haberlerinden hani doğruluk payı olabilecek transferleri atıyoruz. Bu konuda yardımlarınızı bekliyorum. Bu konuda kanalımıza olan desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Herkese görüşmek üzere.